Merhaba gençler, ben Mustafa Hocanız. Bugün sizlerle beraber geometri kampımızda kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Muhteşem bir kampa devam ediyoruz. Arkadaşlar birkaç gündür, birkaç gün değil bir hafta falan oldu sanırım. Video gelmiyor, farkındayım. Çünkü dişimden dolayı dişim kırıldı aslında. Yani <laughs> gerçekten çok komik. <laughs> Şöyle karpuz yerken dişim kırıldı. Şakasız. Maalesef bundan dolayı da yani diş kırığı yaşadınız mı hiç bilmiyorum ama yaşayan var mı aranızda? Dişin o şey tarafı sivri oldu ve dilimi kesiyor, konuşamıyordum. Bugün de bir bu cumartesi akşamı falan yaşandı. Pazarda diş doktoru bulamadım. Kapalı. Pazartesi bugün gittim. Orayı törpülettirdim ve çarşamba gününe randevu aldım. <laughs> Size de aslında şey olmasın diye, videoyu da çekebileyim diye, yani kaç gündür PDF hazırlıyorum çünkü. Hani videodan daha çok şu PDF'leri bitirmek istedim. Bütün geometrideki bütün PDF'leri bitirdim arkadaşlar. Trigonometriye kadar geometride ben işleyeceğim. Hiç merak etmeyin. Geometri kampımız kaldığımız yerden bomba gibi devam edecek yani arkadaşlar. Sizi yalnız bırakmayacağım. Geometriyi anlayacaksınız arkadaşlar. Bunda %100 şey verebilirim, söz verebilirim arkadaşlar. Bundan dolayı da size de videosuz bırakmamak istediğim için biraz acılı da olsa bugün böyle çok fazla yüksek veya böyle bazı kelimeler çok şey çıkmasa da ağzımdan, iyi çıkmasa da yani bir kusurum olabilir, şimdiden affola, haberiniz olsun arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün yamuk işleyeceğiz arkadaşlar. Yamuğu 2 PDF'de ayarladım sizler için. Ve güzel olacağına inanıyorum. Anlayacağınıza inanıyorum. Yamuk çok zor değil zaten. Beraber konusunu işleyeceğiz. Sorularını çözeceğiz. Sıra sendelerimizi vereceğiz. Ve konumuzu bitireceğiz arkadaşlar yamukta. Dediğim gibi 2 PDF ile işleyeceğim. Bundan sonraki konular biraz daha böyle şey olduğu için, zorlaştığı için arkadaşlar, daha çok öğrencilerin yapamadığı sorular olduğu için birkaç PDF'de bitireceğim arkadaşlar. Yani tek PDF'de belki kareyle dikdörtgen, şu anda PDF'leri de kaç tane PDF hazırladım hatırlamıyorum ama yamukta 2 tane var diye biliyorum. Trigonometride bayağı bir hazırladım. 6-7 tane falan herhalde bir PDF hazırladım. Güzel sorular hazırladım. Güzel sorular kattık. Beraber trigonometriyi de anlamıyorsanız bakın gelecek videosunu da çekeceğim. En son konu olarak işleyeceğim. Ama trigonometri bu koordinat sistemi ve katı cisimden sonra filan işleyeceğim arkadaşlar. Trigonometriyi anlamıyorsanız kesinlikle orayı kaçırmayın. Trigonometride muhteşem bir şekilde işleyeceğiz ve anlayacaksınız.
4 tane de trigonometride AYT sorusu mu çıkıyor? 4'ünü de çözebileceksiniz arkadaşlar. O kadar net söylüyorum. Zaten biliyorsunuz trigonometriyi ÖSYM seviyor. Ben de seviyorum. Trigonometri çok güzel bir konu. 4 tane 5 tane soru çıkıyor genelde AYT kısmında özellikle. Bundan dolayı arkadaşlar güzel olacak. Trigonometri kampımız da güzel olacak. O zaman bilgilendirmemizi de yaptık. Ufak bilgilendirmeyi de yaptık. O zaman hadi gelin bir kampımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine muhteşem bir PDF ile karşınızdayım. Yamuk. Yamuk dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Yamuk gelecek. Yani başka aklımıza ne gelebilir ki? Yamuk denince aklımıza. Mesela ben lisedeyken geometri çalışırken çok fazla geometri <laughs> sevmiyordum. Yalan söyleyeyim. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki hocam siz sevmiyorsunuz, bizi sevdirmeye çalışıyorsunuz falan. Hayır, lisede çok fazla sevdiğim söylenemezdi. Ama <laughs> günler ilerledikçe sevmeye başladım. Gerçekten geometri böyle göründüğü kadar zor bir şey olduğunu, yani ben de gözümde çok büyütüyordum geometriyi. Yalan yok. Özellikle trigonometriyi gözümde var ya öyle bir büyütüyordum ki sanki hiç yapılmayacak, çok ön yargılarım vardı geometriye karşı. Matematiğe karşı o kadar değildi ama geometriye karşı biraz daha ön yargılarım vardı. Bu yüzden bu ön yargıları benim gibi çektiğim öğrencilerim de olduğunu bildiğim için ben de geometriye yöneldim. Ve geometride daha çok iş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bundan dolayı aslında size geometri öğretmeye çalışıyorum. Beraber öğreniyoruz diyebiliriz. Hala daha öğreniyoruz. Hayatta hiçbir şey bitmiyor. Öğrenmek bitmiyor. Yaşımız kaç olursa olsun. Şimdi arkadaşlar yamuk bir üst tabanı var, bir alt tabanı var. Zaten görmüş olduğunuz gibi ekranda zaten bütün defterlerinizi açın, kitapları açın, soru kitabı açın, 3D'yi orijinal yayınlarını falan açın. Bütün kitaplarda yamuğun zaten şeklini biliyorsunuzdur yani. Size yamuğun şeklini anlatmayacağım burada. Yamuğun şeklini herkes biliyor zaten. Veya dik yamuk dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Dik yamuk dediğimiz zaman şöyle bir şey geliyor değil mi? Şunun gibi bir şey geliyor. Bakın şurada göstereyim. Şu soruda böyle bir şey geliyor. Değil mi? Dik yamuk dediğimiz zaman aklımıza aslında böyle bir şey geliyor. Güzel. Yamuk yani bir dik yamuk var. Başka yamuk türleri var. Ama güzeldir yamuk. Şimdi arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Üçgenlerde bir sürü kurallar işledik. İşte Z kuralı, M kuralı, O kuralı, bu kuralı. Size söyledim bu kuralları. Bakın bu kuralları iyi öğrenin. İleride bunları kullanacağız. İleride işinize yarayacak demiştim. Aslında yamuk da tamamen bu kuralları kullanmaya yöneliktir. Biraz da yeni nesil sorularda özellikle okuma kabiliyet yönetiminde olması gerekiyor. Tabii ki de farklı şeyler yapacağımız zamanlarda olacak. Ama genelde böyle Z kuralıydı, işte dikti, dik çekmeydi. Muhteşem üçlü çıkabilir karşımıza. Sorudan soruya değişebilir.
Bunları kullanacağız arkadaşlar. Aslında üçgendeki kuralları kullanacağız. Tamam, bak aşağıda çok güzel bir kural vermiş. Z kuralı. Bakın burada görüyor musunuz? Bu nedir arkadaşlar? Z kuralı. <clears throat> Gördünüz mü? Z. Burası alfa ise burası da alfa. Veya burası A ise burası da A. Aynı şekilde bakın bir yamuk verdiyse ben buradan bir dik çizerim. Burası da 90 derece olur arkadaşlar. Burası da 90 derece olur. Tamam mı? Veya mesela bakın şuraya bakalım. Burası 120 derece ise burası da 60 derecedir. Burası çünkü yamukta 180 derece olması gerekiyor. Bunları zaten biliyoruz değil mi? Çok güzel. Şimdi bir özellik vermiş. Yine bakın Z kuralı var. Yamukta ikizkenarlı sorularda çok severler. Böyle durmadan ikizkenarlık verirler ve şey yaparlar. Sizden soruyu bulmanızı isterler arkadaşlar. O yüzden ikizkenarı da severler yamukta. Veya Z kuralı, üçgen kurallarını, açıortayı çok aşırı severler. Veya böyle bir iç bir dış, bunları da çok severler. Bakın burada da aslında bunları söylemiş. Veya M kuralı, bakın M kuralı da çok önemli. M kuralı neydi arkadaşlar? Dışarısı AB ise buranın içerisi A artı B'ydi. Yani bunların toplamıydı değil mi? M kuralını zaten üçgenlerde anlatmıştım. Veya bakın Z kuralı aynı şekilde yine üçgenlerde anlatmıştım. Burası alfa ise burası da alfadır. İkizkenarlık olduğu için burası alfa olduğu için burası da alfa oluyor demiştik zaten. Şimdi bakın burada da ne diyor? Açı ortayı olduğunda ikizkenar çıkarırız diyor. Değil mi? İkizkenar çıkarıyormuşuz aslında. Zaten şurada şunu da bulabiliriz. Bakın burada bir açıortay var. Evet. Ama burada bir Z kuralı da var. Burası alfa ise burası da alfa oluyor. Zaten açıortay varsa ikizkenarda yüksek ihtimalle oluyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Veya bakın ikizkenarlıkta Daki kuralını söylemiştik. Hatırlıyor musunuz? İşte diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Bunlar sağlıyorsa Daki kuralı, yani ikisi varsa diğer ikisi de oluyordu. Bunları hatırlıyorsanız, hatırlamıyorsanız da bunların hepsini üçgenlerde işledim. Geri dönün arkadaşlar. Oynatma listesine geri dönün ve bakın, eminim ki hatırlayacaksınız. Ufak şöyle bir tekrar yapsanız hatırlayacaksınız. Açıortaylar dik kesişir arkadaşlar. Yani ne demek bu? Şu demek. Eğer iki tane açıortay varsa bu şekilde, burası %100 90 derecedir arkadaşlar. İki tane açıortayımız varsa. Yani açıortaylar ne neymiş? Dik kesişiyormuş. Çok güzel. Zaten bunları üçgenlerde biz biliyoruz. Şu anda sadece tekrar yapıyoruz ha. Yamuğa daha başlamadık. Sorularda başlayacağım. Veya orta taban. Orta taban dediğimiz zaman nedir arkadaşlar? Eğer bakın şu önemli orta tabanda.
Yamuktaki orta tabanda şu önemli. Eğer buralar eşitse birbirine, yani şunla şu, bununla da bu birbirine eşitse ve paralelse bu kural uygulanabiliyor. Ama eşit değil ve paralel değilse, ki paralel olmaması çok zor. Yani ama olmayabilir, evet. Başka bir şekilde şu şekilde de çekebilirler. Ama o zaten orta taban çok olur mu tartışılır. Neyse, paralel ve ikizkenar, ikizkenar demeyeyim de eşitse arkadaşlar A artı B bölü 2 oluyor orta taban. Yani bu üstteki ile bu alttakinin toplamının yarısı oluyor orta taban. Mesela burası 10 sa burası da 20 ise toplamı 30. Demek ki burası da 15. Orta tabanda 15'miş diyoruz, tamam mı? Veya orta taban her şeyi iki eşit parçaya ayırır arkadaşlar. Tamam mı? Zaten söyledik, eşit olması gerekiyor. Yoksa orta taban olmaz. İsmi şey zaten orta. Bir daire var. En ortasını seçtiğimiz zaman o dairenin merkezi oluyor değil mi? Bakın o dairenin merkezi oluyor. Veya o ortadan bir dairede çizgi çektiğim zaman o daireyi ikiye bölüyor. İki eş parçaya bölüyor değil mi? Bunda da aynı şekilde aynı şeyleri söylemiş arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geldik. Burada da şu var. Yine bir Z kuralı var. Yine paralellik var. Yine bir orta tabanın bir kuralını vermiş aslında. Demiş ki burada bir Z kuralı olduğu zaman şurası A bölü 2, burası da B bölü 2 diye ayrılıyor arkadaşlar. Tamam mı? Zaten topladığım zaman yine aynı şeyi elde edebiliyoruz. Veya bakın burada bir kelebek kuralı varsa kelebeklere dikkat etmemiz lazım. Bu şekilde verdiyse veya soru vermese bile diyelim ki şöyle bir paralel kenar verdi bize ve biz çizmek istedik ya, biz yaptık bunu. Atıyorum ki bu kelebek kuralını biz yaptık. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Soruda çıkartmak istemişsinizdir. Bir tane de orta taban çizdiniz atıyorum ki. Tamam mı şurada? Bakın bu şu şekilde oluyor. Buralar A bölü 2, yani üstteki sayının yarısı. Burası da B eksi A bölü 2. Yani burası da B. Atıyorum B 20, A 10 sa 20'den 10 çıkarttık. 10. Yani demek ki burası 5'miş. A bölü 2 de 5. Burası da 5. Gördünüz, bir şey fark ettiniz mi? Üçünün toplamı 15 ve birbirine eşit oluyor. Değil mi? Bakın burada ne dedik? Burası da 20'ye 10 vermiştik. Bak burası da 15 çıkmıştı. Demek ki aslında üçü de birbirine eşitmiş arkadaşlar. Şimdi bakın ABKL küçük kelebek, ABCD büyük kelebek arkadaşlar. Bunlara baktık zaten, gördük. Tamam mı? Şimdi yavaştan sorulara bir geçelim. Sorular bize ne diyor? Çok zor soru katmadım. Gerçekten hani böyle temel atmak için. Şu anda Siz bebeksiniz arkadaşlar. Bir bebek olarak düşünün kendinizi. Yani geometride özellikle sıfırsanız veya 10 soruda 1-2 tane yapıyorsanız, o da doğruda açı, üçgende açı falan yapıyorsanız siz şu anda bebeksiniz zaten. Daha böyle bir şey yok yani. Ondan dolayı çok zor sorular katmadım. Zaten bu kampımız bittikten sonra ayrı bir PDF hazırlayacağım sizler için. Muhteşem yayın evleriyle anlaştım sizler için. Bunlar, hadi ismini söyleyeyim birkaç tanesini. Bilgi Sarmalı, orijinal yayınları, hepsinin sorularını kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu soruları sizlere sunacağım ve öyle bir sunacağım ki, öyle bir göreceksiniz ki o soruları muhteşem bir şekilde çözeceğiz ve bu attığımız temeller boşa gitmeyecek ha. Bu attığımız temeller boşa gitmeyecek yani. Hocam şimdi boşa falan gitmeyecek. Şu anda biz temeli oturtturuyoruz. Şu anda temeli bir sağlam oturtturacağız. Sonrasında ilerisinde arkadaşlar muhteşem bir kampla daha en baştan başlayıp full yeni nesil ve ÖSYM nokta atışı sorular yakalayacağız. Yani bundan dolayı aslında önemli burası. Çünkü yamuğu bilmeden o yeni nesil soruları çözemeyiz. Yamuğun mantığını bilmemiz lazım. 4 tane de size yine nacizane ufak bir hediyem olsun dedim arkadaşlar. Şimdi geldik bu soruya. Örnek 1'e geldik. Şimdi bak burası 110 sa 180'e tamamlamam için bu açı ortaya 70 kalıyor. Demek ki 35 35 ayrılıyor değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Şimdi ben buraya bir ne diyeyim? A diyeyim hadi. 110 artı A artı 35 artı 90. Bakın burada da bir 90 varmış. Dörtgenlerin iç açıları neydi? 360'tı. O zaman hocam buraya ne oldu ya? Su oldu. Tükürdüm mü? Ne yaptım? <laughs> Neyse tablet su oldu. Neyse arkadaşlar 110 ile 90 topladığım zaman 200, 235 yapıyor. 235'ten çıkarttığım zaman ne yapıyor? 5, 65, 125 mi yapıyor? Sanırsam 125 yapıyor. A'yı 125 bulmuş olduk arkadaşlar. Güzel hocam. A 125. Burada da 25 var. Biz ne dedik? 125 artı 25. Burada da bir alfa var. Artı alfa 180 eşit olacak demedik mi? Alfa buradan 30'a eşit oluyor. Bu kadar basit. Cevaba da bakalım. Evet 30'muş. Gayet güzel. Aslında çok basit. Zor mu? Değil. Veya bak geldik baktık. Yani yukarıda söylediğim bilgileri kullandık, tamam. Bak ne dedim? İkizkenarlık dedim, severler dedim. Burası 100 ise geriye kalan 40-40 alıyor arkadaşlar. Doğru mu? Aynı şekilde burası da Z kuralından bulabilirsin 40 olduğunu veya 140 180'e tamamlamak için 40 olduğunu bulabilirsin. Her türlü bulabilirsin. Bak burada da bir ikizkenarlık varmış. Demek ki burası da alfaymış. 40 180'den çıkarttığım zaman 140 kalıyor. Burası ikizkenar olduğu için 70 olacak. Cevabımıza bakalım. Doğru arkadaşlar. Tamam mı? Bu kadar basit. Zor mu? Değil. Bakın yeni nesil sorular da zor değil. Aslında tamamen sorular aynı mantıktır. Sadece soruyu biraz daha uzatır, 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 böyle kafanın karışmasını sağlar. Yoksa yeni nesil zormuş, o zormuş, bu zormuş. Zor değil. Geometri zor değil. Tamam mı? Kafanızda büyütmeyin şu geometriyi. Görüyorsunuz zaten. 4 tane de size ödev verdim. Bakın açın defteriniz veya PDF'i çıkartabiliyorsanız çıkartın. 4 tane de soruyu çözün PDF'in üstünde falan. Zaten fark edeceksiniz zor olmadığını. Tamam mı? Bak yine aynı. Bak yine aynı. Yine ikizkenar vermiş. 110 70 kalıyor. 35 35. Doğru mu? Hocam 110 35 145 yapıyor. 5 ekle. Demek ki burası da 35. 180 tamamlamak için. Al sana bir açıortaylık çıktı. Var mı itirazın? Yok. Olamaz. Olamaz. Bak 90 35 alfa. 180'e tamamla. Kaç yapıyor? 90 35 125 yapıyor. 5 130 55 mi yapıyor arkadaşlar? 55 yapması lazım. Cevaba bakalım. Evet doğru. Bakın yani bir şey yapmadık. Gördünüz mü? Yani tek yaptığım şey size anlattıklarım. Soru da zaten çıkıyor. Yani gerçekten yamuk zor değil arkadaşlar. Bakın burada da bir dik yamuk varmış. Hemen dik yamuğu da şuradan mesela bir şey dik çizersem arkadaşlar. Bakın burada bir dikdörtgen oldu, fark ettiniz mi? Burası 1 ise burası da 1. Burası 5 ise burası da 5. Kardeşim burada bir Pisagor yapsana. Güzel kardeşim. Bir gel Pisagor yapalım. Hocam nasıl yapacağız? Burayı bilmiyoruz sakın deme. Şiddetle seni döverim. <laughs> Yani biraz saksıyı çalıştırın arkadaşlar. Lütfen. Tamamı AB x'miş, bak burada söylemiş. Burası 1 ise demek ki buraya da x eksi 1 kalıyor. Gözüm, bunu da artık düşünmen lazım senin. 5'in karesi 25. X eksi 1'in karesi neydi? X kare eksi 2x artı 1. Çünkü kare açılımı. Kare açılımını biliyorsunuz diye zannediyorum. Eşittir hipotenüsün karesi. Kare açılımını da bilmiyorsanız gidin lütfen öğrenin. Yani kare, küp. Hala bunları bilmiyorsanız vay sizin halinize diyorum. 25 ile 1'in toplamı 26. 2x'i karşıya attım. Eksi 2x'i karşıya attım. 2x oldu. X de buradan 13'müş. Zaten bize neyi soruyor? X'i soruyor. Cevabım da Ceyhan. Zor mu? Ha, zor mu? 5 dakikada, yani saate bakın 2-3 dakikada 4 tane soru çözmüşümdür yani. Hani gerçekten zor değil. Bu size verdiğim ödevler de zor değil arkadaşlar. Gerçekten biraz uğraşın. Bak mesela buradan aynı şeyi bak 30 var burada. Ne kalacak? 150 kalacak değil mi? Bak direkt gözümle bakıyorum yani. Bak burada bir dik yamuk var. Bunun benzerini şimdi yaptık. Bakabilirsiniz. Tamam mı? Yani zor değil arkadaşlar. Yamuk zor değil. Zaten çok böyle aşırı zor sorularda katmadım farkındaysanız. Üçgen Bilginizle yapacağınıza inanıyorum. Yamuğun girişini de yaptık, anlattık arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Çok çalışmamız lazım hepimizin. Çünkü anlamak, anlaşmak önemli gençler. Yamuğun ikinci videosunda, ikinci PDF'inde görüşmek üzere. Her zaman dediğim gibi matematikle kalın, matematiğin genciyle kalın.